Selamun aleyküm. Selamun aleyküm hoca efendi. Hoca efendi selam verdik. Selam, Allah'ın selamını verdik. Selamımızı niye almayısın?
Ula ben sizin gibi sarhoşların selamını almam.
Niye ki ne ki?
Ula en fazla para kimde var? Meyhanecide. En iyi evde kim oturur? Meyhaneci. En kaliteli arabaya kim biner? Meyhaneci. E bu paraları bu meyhanecilere kimler kazandırıyor?
Kim?
Sizin gibi aptallar. Hadi lan gidin.
Sağ dedi.
Olur mu sadece?
La ikimiz de dedi. Selamun aleyküm hoca efendi. Ha senin dediklerini düşündük, taşındık, geldik ha buraya senin yanına.
Şimdi aleyküm selam. O düşündüğünüz, taşındığınız şeylerin mükafatını o bir tarafta alacaksınız. Peki ne düşündünüz, taşındınız?
Hoca efendi düşündük, taşındık, karar verdik. En sonunda içtiğimiz meyhaneyi satın aldık hoca efendi.
Nasıl ula sizin ben?
Hoca efendi.